Evet arkadaşlar, muhteşem pratik bir cheesecake tarifiyle geldim. Bu şekilde kalıbımı açıyorum. İçerisine yağlı kağıdımı yerleştiriyorum. Çok pratik bir lezzet gerçekten. Böyle kalıbımı kapattım. Böyle fazlalıkları bir makas yardımıyla kesiyorum. İçerisine şöyle yağlı kağıtları kenarlarına şu şekilde yapıştırıyorum. Bunun için tereyağı kullandım yapıştırmak için. Bu şekilde altını da alüminyum folyonla kapatıyorum. Tereyağımı erittikten sonra 2 paket bisküvi ile ben petibör bisküvi bir paket, bir paket de cici bebe kullandım. Erittiğim tereyağını bisküvi ile karıştırıyorum. Tabanına yayıyorum iyice. 500 gram labne peyniri kabımın içerisine alıyorum. Ben Pınar labne kullandım. Bir paket krema, sıvı krema kullandım. Bir su bardağı şeker, bir yumurta sarısı, bir yemek kaşığı nişastayı ekleyip iyice çırpıyorum. Yumurtaları tek tek ilave ediyorum harcımın içine. İyice mikserde şeker eriyene kadar çırpıyorum. Tek tek yumurtayı ekliyorum. 3 adet yumurta kullandım bu tarif için. Açıklamalar kısmına detaylı bir tarif vereceğim. Bir paket vanilyam var, onu da ekliyorum. Bir adet limonun rendesi ve suyunu içerisine ilave ediyorum harcımın. Bir yumurtamı da ekledikten sonra çırpıyorum iyice mikserle. Homojen bir karışım elde edene kadar çırptım. Kalıbıma eşit bir şekilde yayıyorum. Bir fırın tepsisi aldım. Biraz derin olacak. Kenarlarına alüminyum folyo sermemizin tek nedeni böyle kalıbın içinden su sızmaması. 2 su bardağı suyla 180 derecede 1 saat pişirdim. Böyle hazır sos kullandım ben. Dr. Oetker'in. Bu şekilde hazırladım. Deneyenlere afiyet olsun.